Hepimizin sahip olduğu haklar ve yerine getirmemiz gereken sorumluluklar, toplum içinde düzenli, güvenli ve mutlu bir yaşam sürmemiz için büyük önem taşır. Haklar, her bireyin doğuştan sahip olduğu ve korunması gereken değerlerdir. Yaşama hakkı, özgürlük hakkı, eşitlik hakkı, sağlık hakkı ve eğitim hakkı bu değerlerin en temel örneklerini oluşturur. Yaşama hakkı herkesin güvenli bir yaşam sürdürebilmesini, özgürlük hakkı düşüncelerini ifade edebilmesini ve istediği gibi hareket edebilmesini, eşitlik hakkı tüm bireylerin kanun önünde aynı değerde görülmesini, sağlık hakkı gerekli tıbbi hizmetlere ulaşabilmesini, eğitim hakkı ise bilgi edinme ve kendini geliştirme fırsatına sahip olmasını sağlar. Sorumluluklar ise toplum içinde huzur ve düzeni korumak amacıyla yerine getirmemiz gereken görevlerdir. Yasalara uymak, saygılı davranmak, çevreyi korumak, vergileri ödemek ve oy kullanmak bu görevlerin önemli örnekleridir. Haklarımızı kullanırken başkalarının haklarına zarar vermemek, sorumluluklarımızı yerine getirirken toplumun genel iyiliğini düşünmek demokratik bir yaşamın temelidir. Uzlaşı ise insanların anlaşmazlıklarını barışçıl yollarla çözmesine yardımcı olan önemli bir beceridir. Farklı düşünceleri anlamak, karşı tarafı dikkatle dinlemek, ortak bir noktada buluşmaya çalışmak ve gerektiğinde esneklik göstermek uzlaşmanın en önemli adımlarıdır. Önyargı, iletişim eksikliği, güvensizlik ve çıkar çatışmaları uzlaşmayı zorlaştırsa da sabırlı ve anlayışlı olmak bu süreci kolaylaştırır. Hem haklarımızı hem sorumluluklarımızı bilmek ve uzlaşı kültürünü benimsemek, toplumda güveni, saygıyı ve dayanışmayı güçlendirir. Böyle bir ortamda herkes kendini değerli hisseder, sorunlar daha hızlı çözülebilir ve insanlar arasında barışçıl bir ilişki ağı oluşur. Sonuç olarak, haklarını bilen, sorumluluklarını yerine getiren ve uzlaşmayı önemseyen bireyler, daha adil, huzurlu ve mutlu bir toplumun oluşmasına katkı sağlar. Bu da hem bugünün hem de geleceğin daha güvenli ve sağlıklı bir şekilde şekillenmesine yardımcı olur.